Selamun aleyküm canlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili efsane haberler vereceğim size. Belki de son zamanların en iyi videosu. Like atmayın da göreyim sizi. Şaka şaka. Like atın tabii ki de. Şunu belirtmek istiyorum. Bu videoya en az bin beş yüz like gelirse en az bu video kadar önemli mükemmel bir video daha sizlerle paylaşacağım. Öyle haberler, öyle gelişmeler var ki tek videoya sığdıramadım. Attığınız her like, yaptığınız her yorum benim için büyük bir motivasyon. Haydi videoya. M L B B X Saint Seiya etkinliği ile ilgili önemli bilgileri vereceğim. Yeni gelecek olan Saint Seiya kostümlerine de ulaştım diyeyim sizlere. Normal şartlarda Mobile Legends oyunu onuncu ayın sonu, on birinci ayın sonu. Bu aralıklarda Saint Seiya etkinliğini oyunumuza getirir. Bu yıl içerisinde Saint Seiya etkinliğinin oyunumuza gelmesi çok yüksek bir ihtimal. Çünkü on bir on bir etkinliğinin paylaşımlarında Saint Seiya görselleri de vardı. O yüzden bu ayın sonları, on birinci ayın başları, bu dönemlerde Saint Seiya etkinliğini tekrardan oyunumuzda görebiliriz. Ama Saint Seiya için ekranda görmüş olduğunuz bu eski kostümler gelecek ilk etapta. Daha sonrasında Mobile Legends oyunu Saint Seiya için Xavier kahramanına bu kostümü, Argus kahramanına bu kostümü, Rafael kahramanına bu kostümü ve Julian kahramanına da bu kostümü getirecekmiş. Form sitelerinde sağlam bir şekilde bu muhabbet dönüyor ve bu kostümler oyunumuza geldiğinde, nasıl ilk geldiğinde hem altın kostümler hem de gümüş kostümler vardı ya. Ekranda görmüş olduğunuz bu yeni Saint Seiya Part iki serisi içinde altın ve gümüş olacak arkadaşlar. Gümüş kostümlerden birini ilk on iki çekilişte bedava, geri kalanları ise etkinlikle olsun, mağazadan olsun alabileceğiz. Saint Seiya etkinliğinin Part ikisi bomba gibi gelecek. Gelişmeler oldukça diğer videolarda sizlere aktaracağım. Ruby severler sıkı durun. Mobile Legends oyunu öyle bir etkinlik getiriyor ki o etkinlikte Ruby kahramanının ekranda görmüş olduğunuz bu iki kostümünü alabileceksiniz. Bu kostümlerden birisi ücretsiz, diğeri ise çok düşük bir elmas fiyatına olacak. Gelecek olan etkinlikle ilgili görselleri de göstereceğim. Bu kostümü zaten biliyorsunuz. Ramazan bayramı için anket sonucunda kazanan kostüm bu olmuştu. Bu kostüm de diğer anketin kazananı oldu. İki kostümü birden ekranda görmüş olduğunuz bu tonlarda gelecek olan etkinlikle alacağız. Ücretsiz bütün her şeyi görüyorsunuz zaten. Etkinliğin tonlamaları bu şekilde olacak ve bu etkinlik oyunumuza Şubat Mart gibi gelecek arkadaşlar. Görevleri tamamladığımız, çevirmeler yaptığımız ilginç, değişik bir etkinlik olacak ve bu etkinlik sonucunda da Ruby'nin kostümlerini alabileceğiz. Sandıkların olduğu, sandıkların içerisinden farklı eşyaların, ödüllerin çıktığı Ramazan bayramını, Ramazan bayramı coşkusunu Mobile Legends oyununda da doya doya yaşayacağımız mükemmel bir etkinlik gelecek ve çok güzel kostümleri bu etkinlikle birlikte alacağız. Dediğim gibi Şubat ayının sonları, Mart ayı gibi Ramazan etkinliği oyunumuza gelecek. Güzel bir etkinlik bizleri bekliyor. Ruby severlere hayırlı uğurlu olsun. Ruby diyorum ama bu etkinlikle birlikte Ruby kostümleri dışında farklı kostümleri de kutulardan çıkartıp elde etme durumumuzda olacak. Detaylar çıktıkça sizlerle paylaşacağım.
M altı etkinliği on birinci ayın sonları, on ikinci ayın başları gibi oyunumuzda olacak arkadaşlar. M altı etkinliğinde ücretsiz görevleri tamamlayarak geçiş X P'leri toplayıp Claude'un ekranda görmüş olduğunuz bu Prime kostümünü geçiş pas alarak ya da M altı destek sandığında şansımızı deneyip geçiş pas çıkartarak da Claude'un normal M altı kostümünü alabileceğiz. Bunun yanı sıra Baxia'sı, Balmont'u, Claude kostümlerinin renklendirmesi, Beatrix renklendirmesi derken birçok etkinlik gelecek. Ve bu etkinliklerden kostümler, efektler vesaire ücretsiz alacağız. Zaten etkinlikler geldiğinde detayları sizlerle paylaşacağım. Ama şu an M altı ile ilgili efektlerin görselleri çıktı. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. M altı ile ilgili ilk efektimiz üst ışınlanma efekti bu şekilde olacak. Kenardaki alev detayları vesaire bayağı bir hoş oldu söyleyebilirim. Bir kere daha görelim efekti. Bayağı güzel efektler geliyor arkadaşlar ve dediğim gibi M altı etkinliği dolu dolu geçecek. O kadar çok kostüm vesaire alacağız ki anlatamam. Görmeniz lazım canlar. Bu da efektlerden bir tanesi. Bunu çok beğendim. Aşırı derecede çok beğendim. Bunu bedava vermezler büyük bir ihtimalle. Ya level barların içerisinde olur ya da farklı bir etkinlikte mi alacağız? Bununla ilgili detaylar yok ama detaylar çıktıkça diğer videolarda muhakkak bilgisini sizlere vereceğim. Bayağı bir hoşuma gitti bu efekt. Bu da doğuş efekti arkadaşlar. Aynen, doğuş efekti. Bu da hoş. Güzel güzel. Kill bildirimine bakalım. Kill bildirimi de bu şekilde olacak. Tamamen Claude'un M altı kostümüne göre uyarlanmış diyebilirim. İlginç. Claude kahramanının M altı kostümünün saklı heykeli. Ya saklı heykele baktığınız zaman arkadaşlar şey diyeyim yani sanki böyle çok gerçekçi gibi geldi bana. Bayağı bir güzel. Şimdi soracaksınız M altı etkinliği geliyor. Geçmiş şampiyona kostümlerini alabilecek miyiz? Yu Zhong kostümü kesinlikle olmayacak arkadaşlar. Ama onun öncesindeki şampiyona kostümleri Beatrix, Roger, Clint, Aldous, bu kostümleri alma imkanımız çok yüksek. Özellikle Beatrix ve Roger'dan bahsediyorum. Çünkü test sunucularına gelen etkinliği sizlerle paylaşmıştım. İzlemeyen arkadaşlar varsa şu anda ekranda tıklama linki gözüküyordur. O linke tıklayarak M altı etkinliği ile ilgili detayları da öğrenebilirler. Güzel bir etkinlik bizleri bekliyor. Bu dönemde oyunda aktif olmayı kesinlikle unutmayın. Hızlı bir haber turu yapalım. Temmuz on bir on bir kostümünü alacağımız etkinlikle ilgili görsel detaylar gün geçtikçe çıkmaya başladı. Ekranda görmüş olduğunuz gibi böyle bir çark olacak. Çarkın yön pusulası bu şekilde ve alt tarafta bir çevirme alanı olacak. Mobile Legends oyunu ücretsiz görevleri tamamlayarak elde ettiğimiz parçalarla çarkı döndürebileceğimiz bir sistem getirebilir. Ama bazı kaynaklarda elmasla birlikte çevirme yapacağımız bir sistem olabilir diyor. Bu etkinlikle ilgili iki üç hafta içerisinde kesin detaylar çıkacaktır, sizlerle paylaşacağım. M altı etkinliği ile birlikte on sekiz Kasım'da böyle bir etkinlik gelecek arkadaşlar.
Bu çağrı etkinliğinden Balmond'un ekranda görmüş olduğunuz kostümünü alacakmışız. Etkinliğin mantığı belli. Sıfır elmas maliyetinden başlıyorsunuz. altı yüz yedi yüz elması geçmeyecek şekilde kutuları açıyorsunuz. Sıfırdan başlıyorsun, sonra on oluyor, on yirmi oluyor, yirmi kırk oluyor, kırk seksen oluyor. Bu şekilde kutuları açarak erkenden Balmond'un spesyal kostümünü çıkartmaya çalışacağız. Ekranda Minstar kahramanı için gelecek olan yeni kostümün ikonunu görüyorsunuz. Aralık ayında sezon sıfırlanacak ya canlar. Bu kostüm S otuz beş ilk yüklemesi olarak oyunumuza gelecekmiş. Bununla ilgili görsel detaylar henüz yok. İlerleyen günlerde çıkınca sizlerle paylaşacağım. Rafael kahramanının bu kostümü için test sunucularında kostüm barı açıldı. Ocak, Şubat gibi bu kostüm Lunar Fest'le birlikte alabileceğiz ve bu kostüm oyunumuza geldiğinde geçmiş Lunar Fest kostümlerini alacağımız etkinlikler de olacak. Çoğu mağazada indirimli bir şekilde bizleri bekleyecek. Yani bütün Lunar Fest kostümlerini alabilme imkanımız olacak. Test sunucularında Matilda kahramanı için epik kostüm barı açıldı. Ekranda görmüş olduğunuz kostüm yakın zamanda oyunumuzda olacak. Aynı şekilde Terizla kahramanı için de test sunucularında bir kostüm barı açıldı. Ekranda görmüş olduğunuz kostüm yakın zaman içerisinde kolektör ya da epik bir kostüm olarak oyunumuza gelecek. Canlar, geçtiğimiz videolarda süre sınırlı elmas muhabbetinden sizlere bahsetmişim. Süre sınırlı elmas etkinliği ile birlikte oyunumuza ekranda görmüş olduğunuz süre sınırlı kostümlerin gelme ihtimalinden de bahsetmiştim. Bu durum gizemini korurken Mobile Legends oyununun form sitelerinde, yabancı popüler YouTube kanallarında mükemmel bir habere ulaştım. Ekranda görmüş olduğunuz M L B B Arkadaş Festivali etkinliği oyunumuza tekrardan gelecek. Fark ettiyseniz biraz önce göstermiş olduğum süre sınırlı elmaslarla logolar birebir aynı. Aynı dönemde gelme ihtimalleri çok yüksek. Yakın bir zamanda oyunumuzda olacak. Çünkü birçok kanal bunun paylaşımını yaptı. Hemen etkinliğin detaylarından bahsedeceğim. Çünkü bu etkinlikten bedava Legend, Collector, Epic, Special, Elite, elmaslar bayağı bir şey kazanıyorsunuz. Etkinliğin mantığı şu şekilde. Etkinliğe giriş yaptığınızda sizin bir davet kodunuz olacak. Davet ettiğiniz oyuncular Mobile Legends oyununu indirip etkinliğe gelip sizin davet kodunuzu girmesi gerekiyor. Sizin davet kodunuzu girdiklerinde o kişiyi oyuna kazandırmış oluyorsunuz. Daha sonrasında o kişi Mobile Legends oyununda rank maçlar atarak Elit Ligi'nden Efsane Ligi'ne çıkmaya çalışacak. Tabii ki bu liglere çıktığında da Mobile Legends oyunu bu etkinlikte size ekranda görmüş olduğunuz bu paraları verecek. Davet ettiğiniz bir kişi Elit Ligi'nden Efsane'ye ulaşırsa yanlış hesaplamadıysam yirmi bir bin puan topluyorsunuz. Bunun dışında davet ettiğiniz oyuncular belirli seviyeye ulaştığında yine puan toplamaya devam ediyorsunuz.
Etkinliği paylaşarak da puan toplamaya devam ederken aynı zamanda davet ettiğiniz insanlarla çıraklık yaparak davet ettiğiniz kişiler Mobile Legends oyununa sosyal medya hesaplarını bağladıklarında puanlar toplamaya devam ediyorsunuz. Puanlar topladıkça bu puanların hepsi birikiyor. Biraz önce ne söyledim? Oyuna davet ettiğiniz bir kişi Elit Ligi'nden efsaneye çıkarsa yirmi bir bin puan alıyor. Yani etkinlik süresi boyunca elli kişi oyuna davet ederseniz o elli kişi rank kasarak liglere atladığında elli kişi için, yani her biri için ayrı ayrı puanlar topluyorsunuz. Bu da çok yüksek puan oluyor. Peki bu puanlarla bedava legend, collector, çark epic, epic, elmas nasıl alacağız? Etkinliğin böyle bir mağazası var arkadaşlar. Biriktirmiş olduğunuz puanlarla mağazadan ekranda görmüş olduğunuz bu eşyaları, daha sonrasında görmüş olduğunuz bu epik kostümleri, hepsinin maliyetini görüyorsunuz ki Mobile Legends oyunu etkinlik tekrar geldiğinde buraya yeni ödüller de ekleyecek. Yeni kaliteli kostümler de ekleyecek. Nana'nın, Silvana'nın, Harley'in collector kostümleri vardı ama buraya daha fazla collector kostümü ve daha farklı collector kostümleri eklenecek. Fark ettiyseniz collector kostümlerinin puanı altmış bin elmas. Buradaki altmış bin elmas maliyeti aslında etkinliğe giriş yaptığınızda bir şansınıza bağlı. Tıkladığınızda yüzde otuzluk indirim de gelebilir, yüzde ellilik de gelebilir, yüzde kırk da gelebilir. Ama öyle ya da böyle puan kastığınızda collector kostümleri alabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu kör kutu da çok önemli çünkü bu kör kutunun içerisinden elmas, legend kostüm, farklı kostümler vesaire çıkma ihtimali var. Bundan bir sürü alıp şansınızı deneyebilirsiniz. Etkinlik ilk geldiğinde çevremdeki birçok kişi legend kostüm çıkartmıştı yakın arkadaşlarım. Bunun dışında etkinliğin mağazasından puanlarınızla birlikte elmas da alabiliyorsunuz. beş ile sınırlı beş yüz elmas alabiliyorsunuz kendi hesabınıza. Etkinlik genel olarak bu şekilde. Şimdi geçelim etkinliğin püf noktalarına. Bu etkinliği yapabilmek için hani dedik ya arkadaşlarınız elitten efsaneye çıkacak. Arkadaşlarınızın olmasına gerek yok. Bir Smurf hesap açın. O Smurf hesaba sizin kodunuzu girin ve o Smurf hesabı siz yüksekliklere kasın. Bu da işe yarıyor arkadaşlar. Hatta ekip kurarsınız beşli ekiple birlikte el ele vererek yüksekliklere çok rahat bir şekilde çıkarak puanlar toplarsınız. Böylelikle hem kendi hesabınızda hem de Smurf hesabınızda puanlar kasabilirsiniz. Hatta şunu söyleyeyim, etkinlik ilk geldiğinde biz Smurf hesaplarda elmas biriktirmiştik. beş yüz elmasa yakın ve bu elmasları orijinal hesabımıza yıldız üyelik atarak değerlendirmiştik. Sizler de bunu yapabilirsiniz. Mükemmel bir etkinlik, çok yakında orijinal sunucularda yerini alacak. Mobile Legends'ın önemli form sitelerinde ve popüler YouTube kanallarında bu etkinlik paylaşıldı. Detaylar çıktıkça diğer videolarda paylaşacağım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videonun başında da söylediğim gibi en az bin beş yüz like bekliyorum canlar. bin beş yüz like geldiğinde de en az bu video kadar değerli mükemmel bir video daha gelecek. Öyle şeyler geliyor ki neyse, spoiler vermeyeyim. Siz like atın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.